Bana bak Umut. Yürü yürü. Aşağı doğru yürü.
Gel gel bu tarafa doğru.
Yürü oğlum, ben geliyorum, yürü. Araba gelsin, sen yürü.
Gel. Gel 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 gel.
Oğlum yürüsene.
Bakalım. Gel gel gel.
El salla. Hani abla nerede?
Bu da.
Bu da.
Bana bak bana. Bir de öpücük at babaya.
Baba.
He.
Kayanın nerede?
Yok karanlık yok. Hadi yürü tamam.
Baba.
He.
Kayanın nerede?
Ha tamam, ben onu ayarlarım. Hadi sen bir öpücük at ve kapatayım bilgisayarı.
Baba, baba beni dinle. Kayanın nerede diyor. Kay, Kayanın.
Karanlık? Ha tamam.
Kayan yıldız nerede diyor.
Gel Neden gitmiş?
Kayan yıldız yok oğlum. Bin, bin.
Adem mi?
Evet. Bir de bana bak.
Bu
Babanı ne kadar çok seviyorsun?
çok.
Ne kadar çok ama. Yüzüme bak bu tarafa. Bana bakar mısın?
Hı hı.
Baba da seni seviyor mu?
Hı hı.
Ablayı seviyor musun?
Hı hı.
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Çok. Hadi bir de öpücük at da kapatayım.
Tamam.